Evet, bu önemli anlaşmanın, Paris İklim Anlaşması'nın imzalandığı Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'ndeki toplantıya yerel yönetimleri temsilen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş da katıldı. Aynı zamanda Dünya Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Birliği Başkanı da olan Kadir Topbaş, Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'nde TRT Haber'e açıklamalarda bulundu.
Aslında imza töreni için buradasınız. Bu iklim değişikliği ile ilgili. Ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Çok önemli bir şey gezegenimiz için, dünyamız için. Paris'teki iklim zirvesinden sonra zannediyorum ifadeler öyle. Dünyada 170 civarında, belki 177 civarında ülkenin imza atacağı büyük bir organizasyon ve bu bir rekor olacak. Şu fark edildi, artık dünya ciddi anlamda olumsuz sinyaller vermeye başladı. Bu konuda tüm yönetimlerin başta olmak üzere, yöneticilerin başta olmak üzere halklarımızın da bu konuda hassasiyet göstererek dünya ile ilgili gelecek adına çevreyle ilgili çalışmaları gerekiyor.
Siz aynı zamanda Dünya Yerel Yönetimler Birliği Başkanısınız. Burada yerel yönetimlere çok büyük görevler düşüyor. Bu konuda neler yapıyorsunuz?
Şunu söyleyebilirim, biz her daim yerel yönetimlerin, Birleşmiş Milletler'in olsun, Avrupa Birliği'nin olsun, hükümetlerin olsun çözüm ortağı olmayı hep arzu ettik ve bunu hep dile getirdik. Benim dönemimde, yani 2010'da başlayan süreçte artık etkin olduğumuzu söyleyebilirim. Birleşmiş Milletler'de bize bu konuda ciddi bir fırsat verdiler. Hatta çalışma gruplarına katıldık. Akil Adamlar Grubu diye bizim düşündüğümüz üst düzey seçkin panelistler arasına aldılar. Ve yerel yönetimler artık önemli gündemde. Bu davetleri de onun için alıyoruz. Dünya Başkanı olarak buraya geldim.
İstanbul'da köprüler olsun, tüneller olsun, toplu taşıma ile ilgili çok önemli işler başardınız. Bunun iklim değişikliği bağlamında önemi nedir?
Artık hükümetlerde, yerel yönetimlerde özellikle bunun farkındalar. Biraz önce bahsettiğim gibi ve fosil yakıtı kullanmama noktasında, mümkün mertebe minimize etme noktasında ciddi adımlar atılıyor. Biz de İstanbul'da metro ağırlıklarını dile getirdik ve her yere metro, her yerde metro dedik. Bu da tabii çevreci bir proje olarak bakmak lazım. Karbondioksit salınımı ciddi anlamda etkilendi İstanbul'da. Eskiye göre mukayese yaparsak azaldı ama daha da işimiz var. Ve bu tabii bizim çevre atıklardan başladığımız çalışmalar başta olmak üzere her alanda artık çevreci bir hassasiyet olması gerekiyor. Biz şunu da söylüyoruz. Tabii hükümetler kararlar alacaklar, uygulama alanları yerel yönetimler, şehirler, büyük şehirler kirletiyor daha çok gezegenimizi. Yine çözümleri büyük şehirlerde diyoruz ve bizim bilgi ve deneyim paylaşımıyla burada başarılı olacağımıza inanıyorum. Çünkü tüm insanlar bu konuda artık geç kalmamak gerektiğini söylüyorlar.
Efendim veda ediyoruz. Saat 20'de yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın.